Şu an benim kafamın en üstü sınırda mı abi?
Evet.
Sınırda.
Evet.
Şurası. Tamam. Benim altımda şu an tekerlekli bir sandalye var. Ve ben böyle gittiğim zaman buradaki mesafeyi görüyor musunuz? Ne oldu?
Gittikçe batıyorsun Gökhan.
Gittikçe batıyorum zaten ben. İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. Bir şeyin battığı yok.
Evet.
Her şey normal hareketinde devam ediyor. Sadece bizim görüş açımızın dışına çıkıyor. Ama bizim onu daha fazla fiziksel olarak görmüyor olmamızın sebebi işte bu.
Evet.
Perspektif denilen şeyi anlamadığımız sürece kandırılırız. Bak uzaklaştıkça gidiyorum. Ve daha da mesafe olsa alttaki kayan yazılara kadar gidecek kafamın mesafesi. Ama mesafe yok.
Evet. Evet.
Geldiğim zaman gene buradayım. Aslında bir şeye batmadı.
Evet.
Evet, seviyen de değişmedi.
Aynen öyle.
Dümdüz geri gitti.
Evet, seviye değişmedi ama sen batıyormuş gibi gözüküyor. Ama biz onu perspektif olarak böyle gittiği için sanki batıyormuş gibi gözüküyor.
Evet.
Aslında batmıyor. Alttan yok oluyor. Sadece sıfır noktasında birleştiği zaman artık bizim göremiyor olduğumuz halde ve biz de onu batıyor zannediyoruz.